Hepinize merhaba arkadaşlar. Rüyalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimde pilav var. Şimdi onları hindilere vereceğiz. Gelin yolda konuşalım. Ben anlamışsınızdır. Biz ailece Galatasaraylıyız. Maskemden de belli Galatasaraylı olduğum. Şimdi iniyoruz. Umarım canınız sıkılmıyordur. Şimdi bana soru sor baba.
Muhammed, nereye gidiyorsun?
Oraya.
Ne var orada?
Hindi, tavuk.
Ne vereceksin onlara?
Elimdeki pilav var.
Ha.
En sevdiğim renkli falan.
Seviyorlar mı onlar?
Evet. Hatta bir kere yapmıştık.
Hı.
Çekmeyi unuttuk.
Ha.
Şimdi videoyu durduralım. Biz bunu gördük.
Başladı.
Bakın bunu, Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Muhammed.
Ben ya dökemezsem?
Dökersin.
Korkuyorum. Oy. Ben Baba.
Muhammed, hadi. Yardım edeyim.
Evet. Korkuyorum.
Geç geç. Dök.
Bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.